Gel kızım gel. Bir dinle de annenin nasıl biri olduğunu anlatayım sana.
Yeter artık yeter. O kızı ben kaçırmadım diyorum. Neden anlamıyorsunuz?
Ne oluyor? Ne diyor bu kadın?
Yeter. Sus artık. O kızı sana getireceğim. Söz veriyorum. Yeter ki ağzını açma lütfen. Yeter ki ağzını açma, getireceğim o kızı.
Ne diyorsun sen? Geldim işte, söyle. Neymiş annemin gerçek yüzü? Konuşsana. Dinliyorum hadi. Cennetin başına taş düşse annemden bileceksiniz. Ne iş olur benim annemin o kızla? Kim cennet ha? Kim? Cennet kim? Cennet kim? Ne oldu? Dilini mi yuttun? Konuşsana, neymiş annemin gerçek yüzü?
Melisa yeter.
Yetmez. Neymiş söylesin annemin gerçek yüzü, ben de öğreneyim. Konuş.
Annen kaçırdı Cennet'i. Burayı boşuna çağırmadılar. Polisin elinde görüntüler var.
Hala annen kaçırdı diyor. Hepiniz kafayı yemişsiniz. Siz hepiniz kafayı yemişsiniz.
Melisa uzatma. Zaten konunun Arzu Hanım'la bir alakası yoksa çıkar ortaya.
Benim annemin hiçbir suçu yok, anladın mı? Sen nasıl böyle düşünürsün ya? Sen nasıl böyle düşünürsün?
Müsaadenizle. Arzu Hanım'ın ifadesi alınacak. Buyurun Arzu Hanım.
Melisa. Melisa.